Vedat.
Ne oldu pilot?
Bu hocanın mahallesinde bir çocuk hap almış. Gözümün önünde titreye titreye can verdi. Kim sattı lan bu malı? Kim sattı lan bu?
Vallahi bilmiyorum ki pilot. Çocuklara mal satmıyoruz. Ama belki bizden tedarik eden biri de atmıştır. Ya ona engel olamıyoruz.
Olamıyorsak satmayacağız malını, anladın mı Vedat? Nerede lan mallar?
Pilot. Ya pilot dur bir sakin ol pilot. Paraları kasaya koy. Pilot. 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 Ya bir sakin ol. Ya pilot. Pilot. Ya gözünü seveyim yapma dur, ne yapıyorsun? Ya pilot yapma bak, mantıklı düşün. Bu malların sahibi biz değiliz.
Sahibinin de ta Vedat. Gelsin alsın bakalım.
Ne yaptın sen pilot? Bitirecekler bizi. Takacının malları bunlar.
Güçlü olan değil, vazgeçmeyen kazanır Vedat.
Teneke çalıp oynatacaklar bizi. Bu alemde uyuşturucuya savaş açanı yaşatmazlar biliyorsun.
Lan ne ağladım be Vedat. Ömrümüzü bu çukurunda geçirene kadar bırak şerefimizle ölelim lan.
Sen iyi değilsin pilot. Bak kaç zamandır bir şey var sende. Raconu bilmez gibi konuşuyorsun kardeşim. Bakkal dükkanı işletmiyoruz ki biz.
Gerekirse onu da yaparız lan. Ama şerefimizle yaparız. Anladın?
Sen başka bir iş araştır Vedat. Ne bileyim öyle silah milah satalım. Çek senet tahsilatı falan yapalım. Ne yaparsak yapalım ama bu yapmayalım, anladın? Ben çıkıyorum.
Nereye?
Volta atacağım biraz ay ışığında.